Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün gönül isterdik sizlere on bin abone özel video yapmak ama eski videoları sildiğim için ve YouTube'dan indirip kalite düştüğü için normal konuşma tarzı video yapmak istedim. Bugün sizlere planlarım olsun. Buraya kadar nasıl geldim, nasıl başladım bunları anlatacağım. Yeşil takım hemen eleyelim. Ben de zaten konuma geçerim abi. Kafasını atladım direkt. iki blok yiyecek şimdi. Dediğim gibi oldu. Gene yiyecek. Dur, lagı var adamın. O yüzden biraz temkinli olacağız. Baksana oğlum nasıl vuruyor adam lagından. Gel bakalım. Neyse adam yapılarken vurduk ama sorun olacağını düşünmüyorum. Hemen kırıyorum yeşil arkadaşımızı ve kırdım. Üstüme gelecek. Sonra kafasına şöyle bir atlayacağım. Hit attırmayacağım adama. İzleyin beni. Arkası duvarda bir tek sorun olabilir bizim için. Evet olacağız, olacak gibi. Dur. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun lan? Tamam, çok iyi. Konuya da ufaktan girmek istiyorum. Ben sekiz dokuz ay önce öylesine bir montaj atmıştım. Yani Bedwars montajı atmıştım. Çünkü benim puanım yüksekti. Bayağı tanınıyordum. Böyle denemek için YouTube'a atmıştım ve bir iki günde bir iki K izlenmişti. Ağustos ve Eylül civarları ben tekrardan montaj falan atıyordum böyle arasına. Canım sıkılıyordu falan filan. İşte attım, bunlar gene izlendi. Abone geldi, tamam mı? iki yüz abone falan geldi. Sonra arkadaşlarım dedi ki sen YouTube'a başla izlenirsin falan filan dedi. Sesin güzeldi falan filan dediler. Ben de başladım. Bir ay sonra bir bin abone oldum. Gerçekten çok hızlı geliştim. Ama gerçekten videolarımı kaliteli yapıyorum arkadaşlar. Çok emek veriyorum. Sonoyuncu'da en çok emek veren YouTuber benim bence. Craftrise'ı bilemem de craftrise YouTuber'larını fazla tanımıyorum. Kırmızıyı ben kırmadım mı? Bir dakika, ben kırmızıyı kırmamışım oğlum. Ben kırmızıyı nasıl kırmadım? Heh, gel gel gel. Gel bakayım kardeşim. Seni şöyle bir aradan çıkaralım mı? Ne dersin? Dur. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar sövmeyin bana, gerçekten kırmayı unuttum adamı. Her neyse şimdi kırarız, hiç problem değil. Şöyle az yükseleyim ben. Adam bana vuramasın. Benim zaten YouTube'da tecrübem vardı abi. Gelişmek pek de zor olmadı açıkçası. Size tavsiyem ne biliyor musunuz bak. Asla pes etmeyin. Sen git kankam, tamam. Yani YouTube'a sık sık video yükleyin. Kanalıma genellikle daha çok sonoyuncu videoları yayınladım. Zaten sıkı takipçilerim biliyordur, benim kimi kitlem genellikle son oyuncuda. Ama Craftrise'tan da artık yani üç dört aydır kitle toplamaya çalışıyoruz bildiğiniz gibi. Arkadaşlar uzun lafın kısası asla pes etmeyin. Ben hiç çizgimi bozmadım bu zamana kadar. Her gün video yayınladım. Düzeni bozmadığım için videolarım genellikle aynı sabit izleniyor. Düzeni bozmazsanız videolarınız önerilir yani. Yani ilk videodan izleneceğim diye beklemeyin bir de. Öyle bir şey olamaz yani, imkanı yok. Kitle olmadan izlenemezsiniz diyeceğim de bu adam nerede? Ha, ha fırında uyuyormuş. Ya da internete gitmiş oğlum bu adam. Neyse ilk kıralım diyecektim. <laughs> Elendi direkt. Neyse. Daha oyunun başındayız. Güzel kardeşim, sen ne ara elmas set çektin? Bu adamı aradan çıkarmamız gerekiyor bizim cidden. Arkandayım bro. Git bakayım aşağı. Güle güle. Misafir ol gel bana. Börekler açarım sana. <laughs> Oğlum adam sövecek bana şimdi. Gene makronu kapat diyor. Hey deyip geçeceğim. Kanka kapatamam ya. Gerçekten kusura bakma. Çünkü ben makrom olmadan eziyim ya. Ben çok eziyim biliyor musun? Ben makrosuz oynayamıyorum kankam. Eziyim ben. Neyse ben buraya geçtim. Bu adamı artık eleyelim ya. Ne dersiniz? Aa adam tera... Görünmez. Adam görünmez. Adam görünmez. Adam görünmez. Arkana bak. Ya arkana bak. Beyler şu an gerçekten çok sinirliyim. Shift tuşum basmıyor çünkü. Ve elli kere aşağı düştüm ya. Böyle bir şey mi var? Umarım bu part düşmem artık. Gerçekten bıktım. Bir saattir video çıkarmaya çalışıyorum ben burada. Neyse bu adamı da aşağı atalım. Ne yapalım abi? Git bakayım aşağı. Tamam öldü herhalde demeçten çok iyi. Kanka olmayan yatağı sen neden kapatıyorsun şu an? Gelsene bir seninle bir anlaşma yapalım.
Gel bakayım böyle. Tam dokundurtmam böyle. Yeto ya. Yeto cidden yeto. Bu video uzun mu olur kısa mı olur gerçekten bilmiyorum. En az beş dakika çıkarsa güzel olur cidden. Sanırım Turkuaz arkadaşımız bu saatten sonra kırıldı. Burası değil mi oğlum base? Ben şaşırmışım lan, yan taraf herhalde. Ölmesini bekleyelim mi? Turkuaz'ın bence ölmesini bekleyelim. Ne dersiniz? Bu adamın öleceği yok herhalde. Ben direkt kırdım bunu. Sen niye buraya geliyorsun şimdi? Ben bunu çözemedim şu an. Neden buraya gelme ihtiyacı duyuyorsun sen? Gel bakayım buraya. Seninle bir V S atalım güzel. Tamam aldık gibi, çok iyi. Yatağı var mıymış ya? Bunun yatağı varmış. Ben yok sandım. Bugün gördüğüm tüm oyuncular elmas set çekiyor ya. Vallahi şaka gibi olay. Gene bana geliyor. Şaşmaz ki. Gelsin bakalım gelsin. Gel bakayım buraya gel. Oradan bana vuramazsın ya. Cidden kusura bakma kanka. Git bakayım aşağı gene. Tamam. Adam bana beleş item getiriyor. Neyse bunu kullanmam herhalde ben. Savaş mı istiyorsun yeğen? Git bakayım aşağı şöyle. Kafanı atlarım böyle. Kafana atlarım böyle. Seni aşağı... Aa. Ta... Atamadım ama öldürdüm. Bu da güzel. Bu da güzel abi. Her neyse kırdım. Biraz yükseleceğim. Bir tane gapple yiyeceğim çünkü. Gel bakayım buraya aslan. Aa küçük rek dedik arkadaşlar. Olur böyle şeyler de. Yemesek daha güzel olacak, olabilirdi her şey. Dur. Aldık mı? Aldık mı? Aldık, çok iyi. Bu turkuaz gelişmediyse ben bir şey bilmiyorum. O zaman buradan bir tane pusula açalım, tamam mı? yetmiş iki blok diyor. Bakalım elmas set mi olmuş adam? Ne yapıyor oğlum? Bu T N T jump mı deneyecek? Ne yapacak bu adam? Kanka ne yapıyorsun, ayıptır sorması? Öldü mü? Tamam kazandık. Neyse arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.